Mustafa?
Bizi yalnız bırakır mısın ablacığım? Beni dinleyeceksin. Bu sefer beni dinleyeceksin.
İçki mi içtin sen?
Ya bir kere, bir kere olsun kendini benim yerime koydun mu? Ben olsam ne yapardım diye düşündün mü?
Kendini haklı çıkarmaya geldiysen hiç zahmet etme.
Ben onu yıllarca öldü bildim Maria. Meğer Galip'in elindeymiş. Karşımda bir anda onu öyle görünce.
İyi işte. Kurtardın ya. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz büyük aşkınıza.
Maria. Maria.
Bırak! Dinlemek istemiyorum seni. Ne olduysa oldu. Benden sakladın Mustafa. Büyük aşkınızı da, onu bulduğunu da benden sakladın.
Ya sen ne büyük aşkından bahsediyorsun ya. Ben bu hayatta senden daha çok kimseyi sevmedim. Anla artık bunu. Kendim bile hazmedememişken anlatamadım işte. Sen de dinlemedin bile. Bak. Eda'ya olanlardan ben sorumluyum. Benim yüzümden bu halde. Yardım etmem lazım, yanında olmam lazım.
Et. Yardım et. Yanında ol. Ne yapmak istiyorsan onu yap Mustafa. Ben senden bir açıklama falan beklemiyorum. Çünkü artık senden hiçbir şey beklemiyorum.
İnanmıyorum sana.
Ben de inanamamıştım. Beni çiftlikte bir başıma bıraktığına gelmediğine ben de inanamadım Mustafa. Bu adım benim sevdiğim adım olamaz dedim.
Bu mudur yani? Bütün mesele çiftliğe gelememem mi? Ya sen... Sen nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun ya? Bütün dünya senin etrafında dönmüyor. Anlattıklarımı dinlemiyor musun? Duymuyor musun?
Bencil. Ben mi bencilim? Ya sen, sen nasıl bir adamsın ya? Hiç mi vicdanın sızlamıyor bunu söylerken? Ha? Ama pardon. Senin vicdanın sadece Eda'ya çalışır. Çünkü benim yüzümden oldu. Onun yanında olmam lazım.
O kazayı ben yaptım.
Ya tamam. Tamam Mustafa, benden ne istiyorsun? Ha? İşte ölmemiş Eda. Gördüm nasıl sarıldı sana. Belli ki hala seviyor. Sen de git sarıl ona. Ya benden ne istiyorsun hala, onu anlamıyorum.
Seni istiyorum.
Neden sana inanmıyorum acaba?